Evet, Çıralı'ya girdik. Şöyle ormanın, yeşilliğin güzelliğiyle beraber tatlı tatlı bir yolculuk.
Bakalım.
Her yer ayrı bir güzel. Her yerin doğası bir farklı. Bak marketler var girişte. Gözleme, çay. Ee, yol boyunca gördük, birçok yerde var. Burası da Çıralı'nın çarşısıymış.
Biz hatun her taraf bir uygun bir yer bulmaya çalışıyoruz. Buluruz inşallah.
Şöyle bir bakalım etrafa önce.
Tabii. İyi, alışverişimiz var.
Evet, her şey var. Yeme içme, market.
Gerçi bizim şu anda en az bir yedi sekiz günlük alışverişimiz var. Allah'a şükür elektrikten, buzdolabından bir sorunumuz yok.
Uygun bir alan bulabilirsek yerleşiriz.
Bakacağız.
İstersen bir yerlere bir soralım.
Gerek yok.
Yok mu?
Gerek. Bakacağız artık. Araltımız arabamız. Çok böyle sanki şey gibi biliyor musun? Farkında mısın? Böyle girintili çıkıntılı daha ama sakin olacaksın. Güzel. Sakin olacaksın.
Sezon daha başlamamış buralarda. Ee, gelen daha çok fazla yok. Zannediyorum Antalya'dan daha çok. Hani yerlileri şu anda buralarda.
Bakacağız bakalım artık sonuna kadar gideceğiz. Biz de ilk defa geliyoruz ama şu güzelliğe bakarsan
Çok güzel.
yani görünmeye, gelmeye değer bir yer yani. Öyle gözüküyor. Bak güzel bak. Sonuna kadar gideceğiz.
Bilerek mi gidiyoruz, rastgele mi gidiyoruz kaptan?
Hatun ben buraya gel, ben burada doğdum büyüdüm ya.
E, bu yönü nereden seçtin böyle?
Bilmiyor musun?
Bu tarafa bu tarafa gidiyoruz bakalım.
Benim gönlüm öyle çekti hatun.
Peki.
Ha çadır var. Ay, aklıma geldi.
Şu ileride.